Sokak Seslerinde bugün zamanın kıymetini konuşuyoruz. Vakit, kişinin bahçesinden geçip denize dökülen su kanalına benzer. Kanaldaki su geldiği kaynak kuruyana kadar sürekli akıp durmaktadır. Dolayısıyla kişi o suyun ne kadarını faydalı yönde kullanabilirse o kadar kazanç elde etmiş olur. Eskilerin vakit nakittir sözü bu gerçeğin veciz bir anlatımıdır. Vakit insanoğlunun olmazsa olmazıdır. Çünkü diğer nimetlerden istifade etmek onun devamlılığıyla mümkündür. Ancak çoğumuz bu hakikati görecek basiretten mahrumuz. Zira dünya denen kor ateş adeta gözlerimizi kör etmiş, hakikati zevklerin, oyalanmaların arkasına gizleyerek bizi aldatmıştır. Zaten Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle bu dünya hayatı aldatıcı metadan başka bir şey değildir. İşte vakit bu aldanma neticesinde çoğu insanın elinden kaçırdığı ve bir daha geri getirmesi mümkün olmayan nimetlerdendir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki nimet vardır ki insanların çoğu onlar hususunda aldanmışlardır. Bunlar sıhhat ve boş vakittir. Sözü bu aldanışı açıkça ortaya koymaktadır. O halde Müslüman payına düşen vakit nimetini son saniyesine kadar akıllıca harcamalıdır. Çünkü vaktin tasarrufu olmaz. Vakti herhangi bir meta gibi daha sonra kullanmak üzere biriktirmek mümkün olmadığı içindir ki dikkatlice harcamak, harcarken harcanmamak gerekir. Bu anlamda Müslüman için vakti israf etmek, ekmek ve suyu israf etmekten daha büyük öneme sahiptir. Çünkü ekmek ve suyu bulmak mümkündür. Ancak geçip giden zamanı yeniden yakalamak asla mümkün değildir. Şu da bir hakikattir ki, günümüzde boş vakti değerlendirmek adına öne sürülen meşgalelerin pek çoğu aslında vakti öldürmeye yönelik uğraşlardır. Bugün özellikle televizyon ve internetin insanların vaktini çaldığı apaçık ortadadır. Televizyon dizilerinin, internet üzerindeki sosyal paylaşım sitelerinin başka pek çok zararının yanı sıra büyük zaman israfına sebep olduğu, ibadet ve taatten alıkoyduğu, hatta kimilerinin vakit namazlarını dahi kazaya bırakmalarına sebep olduğu herkesçe bilinen bir gerçektir. Halbuki Müslüman kişi bütün vaktini kendisine ve topluma fayda sağlayacak işlere adamalıdır. Vakit öldüren işlerle meşgul olmak, hele hele bir farzın kazaya bırakılmasına sebep olacak kadar kendini o işe kaptırmak, Müslümanca bir tutum olmaktan tamamen uzaktır. Ayrıca bilinmelidir ki Müslümanın sözlüğünde boş vakit diye bir kavram yoktur. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de o halde boş kaldın mı yine kalk başka bir iş ve ibadetle yorul diye emretmiştir. Bu da gösteriyor ki bir Müslümanın bütün işlerden kendini soyutlaması, tamamen atıl bırakması beklenemez. Müslüman vaktini iyi değerlendiren insandır. Üretirken dinlenir, Dinlenirken üretir. Şimdi de sokaklara kulak veriyoruz. Bakalım zamanın kıymeti konusunda bizlere neler söyleyecek.
Vakit geldiği zaman camiye gidiyoruz. İşte geliyoruz burada eşiyle dostuna muhabbet ediyoruz. Tamam mı? Köylüyüz, köye gidiyoruz, hayvancılık yapıyoruz. İyi, işimiz iyi Allah'a şükür. Allah herkesin işini iyi etsin. Zaman çok iyi bir şeydir yani. Değerlendireceksiniz efendim, değerlendireceksiniz zamanınızı. Tabii ben buraya oturduk. Geldik burada, zaman demektir. Arkadaşlarla muhabbet ediyoruz değil mi? Bu bir zamandır yani. Değerlendirmek, eşine, dostuna muhabbet. Bu zamandır, vakit geçirmektir. Tabii değerlendiremediyse kötü bir şey tabii efendim. Zamanı gelir. Bir saniye önemlidir yani bizce. Bir saniye önemlidir. Onu değerlendiremezsek Cenab-ı Allah bizlere hakkını alır yani. Zamanını değerlendirmek için demişler bunu. Yani bir şeyi saklıyorsun değil mi? Ben temsili bir zamanlar bir balya sakladım. 10 sene. Bak 10 sene saman balyası almadılar, çoğudu, sakladım. Ondan bir yarım direktör parası aldım bundan ben. İşte o samanı sakladım, zamanı geldi, onu değerlendirdim.
İyi kullanmamız lazım. Zamanımızı daha iyi kullanırsak ona göre daha iyi rahat ederiz. Kötü yapmış oluruz tabii. Zamanımızı yani iyi harcarsak veya iyi geçirirsek kendimiz daha rahat ederiz. Bolu'da zamanımız şimdi emekliyiz. Eğer kendimize göre daha bir iş olsa daha çalışmak isteriz. Ama iş şeysi biraz yok. Yani şu anda ben yani bir iş bulsam kendime göre emekliyim. Yani çalışmak isterim. Yani boş durmak istemiyorum. Saklı zaman gelir zaman.
İşte buralarda şöyle geziniyorum. Vaktimi değerlendirmeye çalışıyorum. Mümkün oldukça çalışmalarını tavsiye ederim. Çalışmakla tabii ki zaman değerlendirilebilecek bir şey. Çünkü başka türlü değerlendiremiyorsun. Çalışmak çok önemli.
Zaman bize çok şey ifade eder. Zaman, geçmiş zaman tekrar geriye gelmez. Gelmediği için değerlendiremiyoruz. Ben bir emekliyim ama 30-32 senemi devlete verdim. Nasıl bir geçtiğini şu an için düşünemiyorum. Çok kısa süre gibi geliyor bana. Boşa harcanmaz zaman hiçbir zaman. Çalışarak geçirmemiz lazım. Onda biz çalıştığımız için şimdi sıhhat için zamanı düşünmek gerekiyor. Mesela bol bol yürümek, spor yapmak, bağ bahçe işleriyle uğraşmak, bu gibi konularla ilgilenmek gerekiyor yani. Gençlere, yabancı gençlere tabii bu tavsiye şey olmuyor. Adam sana ne der? Ben işimi bilirim diyor şimdiki gençler. Ama kendi etrafındaki eşe, dosta, gençlere, çocuklara diyoruz tabii. Zaman boşa geçilmesin. Bizlere bakın, bizden büyüklere bakın. Bunları tavsiye ediyoruz. Gençken yani biriktirirsen, çalışırsan, çapalarsan bir gün zamanı gelecek. Mesela gençken har vurup harman savurursan, ev almazsan, bark almazsan, yaşlanınca tabii halince çoluk çocuk da büyüdüğü zaman o zaman küçük oluyor. Her şeyi gücün yetiyor, alabiliyorsun. Ama büyüdüğü zaman bir okul masrafı bir sürü para. Ama bir ev bark edinebildinse işte zamanı, sakla zamanı, gelir zamanı geliyor. Böyle bir şey.
Zaman bir daha gelecek değiliz dünyaya. Zaman çalışarak değerlendirilmesi lazım. Çalışmayınca karın doymaz. O boşa geçen ömrüme acıyorum ama iş yok. Vallahi gençlere tavsiyem şu. Hem okumalarını hem çalışmalarını tavsiye ediyorum. Bir de etrafındaki insanları iyi tanımalarını tavsiye ediyorum. Zamanı değerlendirsinler yani. Boşa geçen zaman değerlendirmesi havadır. Bu gençliğin bir de yaşlılığı vardır. Yaşlılıkta mutlaka emeklilik gerekiyor.
Zaman her şeyin ilacıdır. Her şey zamanla yapılır. Zamanımı da iyi değerlendirmesini bilen bir kişiyimdir. Şu anda geldim, 5 dakika bir mola vereceğim. Tekrar evime döneceğim. İşlerim var evimde. Acil olan şeylerde zaman mefhumu olmaz biliyorsunuz. O anda ne gerekiyorsa maddi manevi her şeyi yapmamız gerekiyor.
Gençken belki değil ama ihtiyarlayınca önemi ortaya çıkan bir şey. İzafi bir şey yani. İnsan herhalde ölüme uzak oldukça zaman manasızlaşıyor. Ölüme yaklaştıkça zaman biraz daha kıymetli hale geliyor. Öyle düşünüyorum. Yani zaman ölümle bence özdeş. Ölüm, şimdi insanın son ölüm anındaki saniyelerini düşün, ne kadar önemli. Oysa ki bir kırda bayırda geçirdiği saniyeleri düşünün. Çok daha basit, hızlı akan bir şey yani. İktisatla ilgili bence bir söz. Yani insanın zamanda elindeki kıymet, elindeki nimetlerin kıymetini bilmeyip daha sonra ihtiyaç hasıl olduğunda onları elinde bulamaması. O yüzden de sakla zamanı, samanı gelir zamanı atasözü dilden dile dolaşmış. Zaman biraz unutmayla alakalı. İnsan nisyan ile malüldür diyorlar.
Zamanla insan bazı şeyleri unutabiliyor ve alışabiliyor. Ve insan alıştıkça içinde bulunduğu durumlardan daha kolay sıyrılıp onlara daha kolay alışabiliyor. Yani zamanla olaylara adapte olmasını öğreniyor aslında veya acılarla yaşamasını veya eksikliklerle yaşamasını öğreniyor.
Zaman izafi bir kavram. Eğer değerlendirilirse faydalı bir hale gelir. Değerlendirilmezse uçar gider. Keşke, keşke dememek için her şeyi zamanında yapıp, zamanında değerlendirip, gerekirse ibadetleri zamanında yapıp keşke dememek lazım. Keşkeler hayatımızda pek çok. Onun için keşke dememek için zamanında her şeyi değerlendirip ama iktisadi açıdan ama işte manevi açıdan zamanımızı Allah'ın bize vermiş olduğu bu nimeti zamanında değerlendirmek gerekir. Boşa harcamamak gerekir. Tabii zaman zaman bazı genç arkadaşlara bize söz düştüğü zaman nasihat etmeye çalıştık. Bildiğim, anladığım kadarıyla zamanlarını boş geçirmemesini, işte bu vakitleri daha sonra arayacaklarını, zamanın kendilerine ileride yetmeyeceğini anlatmaya çalıştım.